Evet arkadaşlar, uzun bir zaman sonra video atıyorum. Niye bu kadar uzun süre video gelmedi diye soracak olursanız video fikri bulamıyordum. Bir de sesim biraz kötü geliyor olabilir, biraz hastayım. Ama Brawl Stars şu an çok iyi bir etkinlik çıkardı. Star hediyeleri vs mega kutular. Şimdi bak şu mega kutuyu oyunumuzu verdik, tamam. İki tane ücretsiz mega kutu geldi, çok iyi şu an. Hadi bakayım, bismillah. Lütfen güzel bir şey çıkar. Hadi 6 yazdı. Karakter çıkar mı? Ha, 4 elmas güzel. Aa, rozet geldi. Neyse, ikinci bir tane daha var. Hadi lütfen. 4 3 2. Allah vallahi parlıyor. Bastım. Ashley. Ash çıktı. Ashley. Ok lan. <laughs> Ana karakter çıktı. Ashley nerede? Bana bu arada sürekli karakter çıkıyor. Bak büyü çıktı en son. Şu an bak Ash çıktı. Ashley. <laughs> Bir tur atalım ya. Yani video fikri de bulamadım. Direkt Brawl Stars ücretsiz bir şey geldiğini görünce direkt açtım video kaydı. Ne? Ana Gold Brawl mı? Haritaya bakmayacağım. Bismillah. Biri yapmış bu haritayı. Bakalım nasıl olacak. Hadi. <laughs> Tamam. Hadi. Hop şuradan geçelim. Oha lan. Çok iyi. Parkur mu bu? Bu arada arada burnumu çekiyorum. Lan oğlum. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan o ne? Ne oluyor şu anda? Ve bana nasıl ne oldu? Ben nasıl öldüm? Ne oldu az önce? Az önce ne oldu? Anlayan varsa bana söylerse vallahi çok mutlu olurum ya. <laughs> Oğlum ne oldu az önce, ben internet sıfır. Hadi. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz değil mi? Brawl Stars'ı dükkanı 200 elmaslık kostümü 99 elmas yapmışlardı. Onu alamayanlar bir gelebilir mi? Ben alamadım maalesef. Lan oğlum burada Piper var. Vay, vuramıyor ama ben de vuramıyorum. Lan oğlum. Oğlum adam bu harita yapmak için kaç saat uğraştı acaba, çok merak ediyorum. Adam gidiyormuş gibi yaptık. Ben de Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Öl lan. Lan. O ben askerlerimi gönderdim ben. Lan yine Mandy'ye geldim. Mandy.
Beyler selamünaleyküm kanka. Wow, wow. Bye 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 bye. Ne oluyor oğlum şu an? Ne oldu anlamadığım bir şey, nasıl olduğunu anlamadığım bir şekilde yaşıyorum. Ve evet, burada Barley var. Oğlum lan sıkıştım da döngüye girdim, yardım edin. Gözünüzü seveyim. Evet, mükemmel. Gerçekten. Hadi bir şey ver. Hadi bak. Şu tam şuraya dokunacağım. Bup bup bup. Ah! Taktik yapmaya çalıştım ama. Aa. Nereye açtık? Lan ne oluyor? Dur bir. Heh. Dur bir rahatsız etme modunu açacağım. Heh. Ben rahatsız etmenin nereden açıldığını unuttum. Dostlar değişti. Şu anlık engelleyeyim. Şu anlık sessiz de olsun ha. Tamam. Direkt. Ne? <laughs> Ne yapacaktım oğlum ben? Neyse, çift hesaplaşma gireceğim. Niye çift bilmiyorum. Neyse yani ben aklıma video fikri gelmediği için ücretsiz bir şey görünce direkt başlattım, belki iyi bir şey çıkar diye. Video kaydı açınca çünkü daha şanslı oluyorum. <laughs> Aslında sırf onun için açmadım yani. Uzun süredir evde çekmiyorum. Çünkü video fikri bulamıyorum ve hani Roblox'a bağlı son zamanlarda. Ama şu an pek umurumda <laughs> değil yani. Çünkü ben Brawl Stars taktım şu an. Gayet eğlenceli. Ama umarım açılır yani. Açılacağını düşünüyorum. Çünkü yani Roblox bayağı çalışıyor. Roblox bayağı çalışıyor açılması için. Ne? Bence açılır. Lan oğlum vur. Hayır hayır hayır. No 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 no. No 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 no. Vey vey vey. Hayır hayır hayır. Hayır. Ya, gel lan buraya. Hayır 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 hayır. Ben nasıl kazandım lan? Neyse. Lan. Oo. Wow, oğlum oğlum. Hadi. Hadi. Hadi Barley. Barley Barley. Oğlum oğlum oğlum. Öl. Öl lan. Öl. Şöyle şunu çağırayım. Allah belanı. Vur. Çok saçma oldu. Bir tek ben kaldım. Neyse güzeldi ama. 9.
Dur lan, ben yine yapacağım. Neyse, tek hesaplaşma gidelim birkaç tur ya. Yani isterseniz bu arada istek atın. Ne bu çok, dur dur dur, bu çok saçma. Neyse. <laughs> Başla. Ne? <laughs> Allah inşallah o balde bir şey bana vurmaz. La sağ ol ya. Neyse sağ ol. Harbiden sağ ol lan. İstediğim kırmak için uğraşacaktım. Bari bana kırdı. Eyvallah kardeşim. Şimdi gel sana ben bir teşekkürümü sunayım. <laughs> Kazanırız ya. Vur. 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 Lan beleş yükler. İnşallah bunlar yem değildir bak. Yem değilmiş harbiden lan. <laughs> Yem olmasını bekliyordum. Gel lan buraya. Hadi. Kaçma. Oha oha. Kaçma lan. Aa, aldım. Kaçma. Gel buraya. Killer God. Gel buraya. Kaçamazsın. Vur. Kaçma Bonnie. Oğlum niye herkes benden kaç... Neyse ya, alırız, net alırız. Düt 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 düt. Gel buraya. Kaçamazsın ha, öleceksin ki. Ben AFK gibi davranacağım, bekle bak. Size AFK gibi davranacağım. Bu arada bir anda. <laughs> Zeka. Wiu. Ne? Ne oynayayım? Ne alayım oğlum? Belli olmadı, neyse. Edgar'ı bir 10 seviye yapalım. Ne yapacağım lan ben? Neyse, birini davet edeyim mi? Oha, elmas 3 Keremcan. Çek. Tamam, video kaç dakika oldu? 9 dakika. <laughs> Ne yapacağımı bilmediğim için burada bırakıyorum. Fikirler, video fikri yoruma yazın ya vallahi için. Neyse. Hadi bye bye. Be ne? What? Neyse hadi görüşürüz. Yani video fikri Allah için bu bulamıyorum video fikri. Hadi bay bay.